Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla sushi yemeye gideceğim ve birlikte hazırlanmak istedim. Böyle daha iyi. Öncelikle yüzümü nemlendirmekle başlamak istiyorum. Okay. <clears throat> Ben çok makyaj yapmasını bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Böyle kendimce. O yüzden çok profesyonel bir makyaj yapmayacağım. Yani ya da gidişat tarzlarımı çok doğru olmayabilir. Öncelikle ben concealer'la başlıyorum. Bu Estee Lauder Double Wear kapatıcısını kullanacağım. Çünkü benim göz altlarım biraz koyu. <laughs> Ve en iyi sonuç aldığım şey bu. Ürün bu. Ve bayılıyorum. Anında matlaşıyor. Hemen şöyle uygulayayım. Sadece tabii ki <laughs> göz altlarına uygulamıyoruz. Burada birkaç sivilcem var. Gerçekten <laughs> concealer bu kadar efektif kullanmak böyle oldu. Kaç kırmızılık kaldı sanki. Sivilceyse. Okey. Çok beyaz oldum ama düzelteceğim. Daha sonrasında ufak bir kontür yapacağım. Bu markayı yani wow bir şey değil. Nibel'in. Şöyle burnuma da yapayım. Bunu şuralarıma da sürüyorum. Buralara gerek yok. Bunu da elimle dağıtacağım.
Okey. Suratım birazcık renk gelsin diye. Bu biraz daha koyu. Concealer kadar açık renk değil. Bu da Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni. Yani normalde bu kadar çok bu tarz hani bu Double Wear ürünlerini kullanmıyorum. Normalde daha böyle özendiğim makyajlarda. Aslında bütün makyajlarım birbirine benziyor da bu biraz daha yüzümü matlayacak. Şu an ilk defa video çekiyorum diye biraz özenmek istedim. Şöyle önce ürünlerimi göstereyim. Şöyle. Bitirmişim zaten. Diğeri de bu. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Hemen sabitleniyor. Göz altlarım şu an hemen sabitlendi. Başka rimel süreceğim. Ay önce neyse önce onu süreyim. Hey, aşkım. Betty. <laughs> Hey, Betty'nin kolyesini takmayı unutmuşum. Kolyesine bakın. Dur kızım. Oh. Rimelimizi sürdük. Bu kadar. <laughs> Maksimum. Hatta biraz daha şuraya. Yeterli. Bunu göstermeyeceğim çünkü nereden aldığımı bilmiyorum. Kız kardeşim verdi. Dudak kalemi olarak Emily'nin 203 numarasını süreceğim. Şöyle. Bitmiş.
Okey. Gayet okey oldu. Gloss olarak da bu Sephora'nın klasik kendi gloss, kendi markasını kullanacağım. 02. İnanılmaz güzel bir match oluyor bu ikisi. Benim hiç değişmeyen dudak kombosu. <laughs> Bir de allık süreceğim. Allığımı hemen unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Şimdi bir de allık süreceğim. Bu Rare Beauty'nin Selena Gomez'in. 2 sene oldu. Ya 2 sene olmayacak. 1,5 sene olacak. Hala sıfır açmışım gibi. Gerçekten inanılmaz bereketli bir ürün. Zaten her yerde görüyorum. Bu kadar bereketli oluşsaydı bana değil. Bir kere dokundurdum arkadaşlar. Bir kere. İnanılmaz. <laughs> Allık oldu. Okey, çok oldu ya. Hemen bunu biraz alalım. Okey, biraz daha okeyleştirdik. Bir de kaşlarımı sabitleyeceğim. Evet, makyajım bitti. Bu kadar. Şimdi kombinimi gösterip geleceğim. Hemen onları giyineyim. Arkadaşlar giyindim. Elbisemi giyindim. Yalnız çizme giyinmek istiyorum ama hangisini giyinsem, yani bu kahve tonlarını diye bunu da yeni aldım. Bunu da çok hoşuma giyinmek istiyorum ama sanırım başka bir kombine daha okey gibi. Daha iyi olacak gibi olacak. Giyinip geliyorum. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de labial sıkacağım. Hazırım. <laughs>